Ben olsam ne zaman birisine çok güvendiğimi düşünsem ondan hemen ayrılmayı düşünürdüm. <laughs> Durun durun, sevgilinizden kocanızdan ayrılın demiyorum. Ama şuna bir bakın. O kişiden ayrıldığınızda hala ayakta durabiliyor musunuz? Yolunuzu bulabiliyor musunuz? İçinizden o olmadan da hayatta kalırım diyebiliyor musunuz? Eğer cevap evetse çünkü o zaman gerçekten güveniyorsunuz demektir. Çünkü gerçek güven kendinizi bir başkasının eline korkusuzca bırakmak demek değildir. O el olmasa da kendi yolunu bulacağına inanmaktır. Psikologların söylediği gibi güven önce içeride başlar. İnsan kendi kaynaklarına güvenmeyi öğrenmeden önce kimseye güvenemez. Özgüven dediğimiz şey dışarıdan alınacak bir söz ya da garanti değildir. Düştüğümde kalkabilirim bilgisidir. Güven bize yanlış öğretildi abi. Sanki kendimizi bir başkasına teslim etmekmişiz gibi anlatıldı. Oysa güvenin içinde teslimiyet vardır. Ama teslim olduğun şey bir kişi değildir, hayattır. Spinoza'nın konatus kavramı ne diyordu? Her varlık kendi varlığını sürdürmek için çaba gösterir. Bizim içimizde zaten devam etme, yön bulma, hayatta kalma çabası var. Güven dediğimiz şey bu içsel gücü keşfetmek ve hayatın akışına teslim olmaktır. Yani güven bir kişiye değil, hayata teslim olmanın diğer adıdır. Stoacılar zaten bu konuda çok netti. Kontrol edemediğin şeyi bırak, kontrol edebildiklerine odaklan. Karşındaki insanın varlığı senin elinde değil. Ama yol bulma iraden senin elinde. O yüzden gerçek güven başkasına sıkı sıkı tutulmak değil, bırakıldığında da ayakta kalacağını bilmekten gelir. O yüzden sadece ve sadece kendinize güvenin. Başkalarına güvenmeyin.